Ay. Ay, okula gidecektim. Ay. Ay, okula gideceğim. Annem nerede? Kızım, ne yapıyorsun? Anneciğim, ben elimi yüzümü yıkayayım. Ben de kardeşimi uyandırayım. Kızım uyan. Uyandım anne. Günaydın abla. Günaydın kızlar. Ay, ilk önce ben tuvalete gideceğim. Hayır ya, bana ne? Ben gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim. Ay, hayır. <laughs> Ben yıkayacağım. Ha ha ha. Ben gittim. Bana ne? Ben yapacağım. Düt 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 dü. Tamam. Elimi yıkadım. Yıkayayım. Kardeşim, şimdi girebilirsin. Ay, tamam. Okey. Bakmayın. Yaptım. Elimi yüzümü yıkayayım. La la la. Yıkadım. Anne çok acıktım. Anne çok acıktım. Hadi gidin kurabiye yiyin. İlk önce ben yiyeceğim. Birkaç içim var zaten. Ben de yiyeceğim. Ah, doyduk. Doyduk. Hadi bakalım. Ben okula giderim. Ben okula gidiyorum anne. Görüşürüz kızım. Okula varınca. Ah şöyle eşyamı da koyayım. Şöyle. Heh. Tamam. Arkadaşlarımı bekleyeyim. Of, nerede kaldılar ya? Çantamı şöyle koyayım, bekleyeyim. La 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 la. Dur, kapıdan gireyim bari. Heh, girdim. Ay, sınıfa varmışım. Merhaba günaydın arkadaşım. Günaydın çikolata. Günaydın portakal. Hadi de diğer arkadaşlarımızı bekleyelim.
Ah, günaydın çocuklar. Ay, günaydın öğretmenim. Günaydın çocuklar. Ah, arkadaşlarınızı bekleyin. Tamam. Ben beklerim. Ben de beklerim. Günaydın. Geç mi kaldım? Ah. Özür dilerim arkadaşlar. Girdim. Günaydın öğretmenim. Günaydın. Çilek. Ay, özür dilerim. Şöyle düşüp duruyor. Durun arkadaşlar, ben bunu bir dakika daha düzelteyim. Dur, gireyim. Günaydın. Günaydın öğretmenim. Günaydın tırtılcığım. Şimdi dersimiz matematik. Hadi gelin matematiği işleyelim. Yaşasın, matematiğe bayılırım. Ay. Tamam çikolatacığım, sakin ol. Tamam mı? Tamam, bekliyorum. Hadi bakalım. 9 kere 2. Kim söyleyecek? Ben. 9 kere 2 18. Doğru çikolata. Sana bir artı veriyorum. Tırtılcığım, sana soralım. 5 kere 9. 45. Evet. Hadi sayalım. 9, 18, 27, 36, 45. Evet, 45'miş. Ben istiyorum. Daha soruyu sormadım. 5 kere 5, 25. Portakal sana geliyor. 5 kere 2, 10. Aferin sana. Sana da herkese bir artı. Çikolata artı, portakal artı, tırtıla artı, çilek artı. Seni de karıştırdım. Ne kadar birbirinize benziyorsunuz ya. Çilek ve çikolata. <laughs> Teneffüs zili çalınca. Çikolata, ben çıkın dedim mi? Özür dilerim öğretmenim, yerimden düştüm de. Of. Pardon arkadaşlar. Evet, çıkabilirsiniz. Ya oley! Bağırarak değil. La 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 la. La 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 la. Ben de geleceğim. Aa, bu aslında bayılıyorum. Ben de geleceğim. Of ya. Ne kadar güzel. Ya ben de seni sallayayım mı?
Ah şu çocuklar. Neyse ben çıkayım. Teneffüs bitince hemen yerimize geçelim. Ay. Geldim. Bu sefer de Türkçe yazılarınıza bakacağım. Hadi bakalım. Ben tahta yazayım. Şu kapıyı da kapatalım. Ay pardon arkadaşlar. Heh, şu kapımızı kapatalım. Hadi yazalım bakalım. Şimdi şöyle yazayım. Hadi bakalım. Ben yazıyorum. Siz de yazın. İlk önce bir okuyun da ben yazarken. Yazdım. Hadi bakalım yazın bakalım. Yazı bitince. Çocuklar 2 dakika sonra zil çalacak. Bitirmeyenler yazabilir. Bitirmedik öğretmenim. Tamam bekleyelim. Ben çıkıyorum. Hadi biz de çıkalım ya. Ot gibi duruyoruz burada. Oley. Yanıma gelen biri gelsin. Ay, uy, ben girdim. Ay. Ay çok sallanıyor. Ay. Ne kadar güzel bir aslan oyuncağı. Zil bitince. Ne kadar hızlı çaldı. Aa, bu son ders. Özür dilerim, hep düşüyor. Evet çocuklar, bugün okuma yapacağız. Sen başla. Ayşe bir gün yürüyordu. Okula gidiyordu. Ayşe bir yaşlı adam gördü. Bu yaşlı adam kördü. Yaşlı adama yardım edip onu karşıdan karşıya geçirdi. Tamam. Tahtada yazdığımı okuyorsun değil mi? Evet. Şimdi sana başka bir şey yazayım. Dur dur. Ama siz yazmayacaksınız, tamam mı?
Oku. Ben çok fazla göremiyorum öğretmenim. Tamam. Ali ile Ayşe bir gün parka gidiyorlardı. Küçük bir kedi yavrusu gördüler. Sokakta yaşıyordu ve çok acıktı. Ali ve Ayşe parasıyla dondurma alacakken ama bu parayla kediye mama almışlar. Tamam, sana tırtıla da bir şey yazayım. Durun. Yazdım. Arkadaşlar bir şey düşmüştü. Ona bakıyordum. Heh. Şimdi tırtılcım oku. Parkta oynarken düşen bir çocuğu gördüm. Ona yardım ettim. Annem yardımın çok güzel bir şey olduğunu bana söyledi. Çok kısaydı gerçekten. Evet. Pendiş. Annemle markete gidiyorduk. Bir gördük ki arabalar jet hızlı geçiyordu. Biz de bu olmadı. Dur. Öpmeyin, okuyamıyorum. Başka bir şey yazayım. Heh, tamam oldu. Annem markete gitmişti. Ben de onu beklerken annem bana bir şey alır mısın dedim. Ama annem bana bir şey almamıştı. Bu kadar. Evet. Şimdi gidebilirsiniz. Yaşasın. Şimdi niye zil çalmadı? 2 dakika sonra çaldı. Dı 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 dı. Çaldı. Çantanızı alıp çıkabilirsiniz. Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz öğretmenim. Sizi çok seviyoruz. Ben de sizi çok seviyorum. Ay ne kadar tatlısınız ya. <laughs> Hadi çıkalım. Ay. Çıktık. Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz.